Bizler, er-Razi okumaları yaptığımız esnada eserlerindeki alıntıları seçerken o kadar çok şey öğrendik ki, videoyu sonuna kadar izlediğinizde göreceksiniz ki, bu derin İslam düşünürünün bilgeliği sadece geçmişe değil, bugünümüze de ışık tutuyor, içimizi aydınlatıyor ve hayatımıza anlam katıyor. Bu değerli alıntıları Arapça kaynaklardan Türkçe'ye büyük bir özenle tercüme eden Ahmet Çağıran'a buradan bir kez daha kalpten teşekkürlerimizi iletiyoruz. İman, aklın bittiği yerde başlar. Marifet, kendini ve Rabbini aynı anda bilmektir. Yalan söyleyenler, doğru söyleyenlere inanmazlar. Dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir. Yarın ölecekmişsin gibi yaşa, hiç ölmeyecekmişsin gibi öğren. Çoğu Müslüman başka Müslümandır. Düşünceleri bir başkasının fikirleri, yaşamları bir taklit, tutkuları birer alıntıdır. İmanını sorgulamadan kendini başkalarının etkisine teslim etme. Karakter sahibiyseniz düşman sahibi de olursunuz. Kimse sizi olduğunuz gibi kabul etmeye yanaşmayacak. O yüzden doğru bildiğiniz gibi yaşayın. Ya hatalarınla yüzleşirsin ya da hatalarınla yüzsüzleşirsin. Cahil olmak ayrı, nankör olmak ayrıdır. En mutlu insan başkalarıyla yarışmayan, kimseyle savaşmayan insandır. Başkasını suçlayan henüz yolun başındadır. Kendisini suçlayan yolu yarılamıştır. Hiç kimseyi suçlamayan ise çoktan varmıştır. Allah, hayvanlardan farklı olarak bizi dik yürür şekilde yarattı. Çoğu insan bu imtiyazı kullanmaz, hayatlarının çoğunda eğilirler, hatta sürünürler. Mutluyken söz, üzgünken cevap, öfkeliyken karar verme. İnsanın başka insanlara acı vermeden yaşayabilmesi için bir ideali olmalı, manevi ve ahlaki bir ideali.
Küçük acılar bize kendimizi kaybettirir, büyükleri ise buldurur. Bütün insanlar doğal olarak doğar, birçoğu kopya olarak ölür. Sana daima eşlik etmeyen hüzünden hayır gelmez. Seni sen olduğun için seven insanlara güven. Sahip olduğun şeyler sana sahip olmazsa hürsün. Etrafımızdaki hapishane duvarlarını yıkıp özgürlüğe koştuğumuzda aslında daha büyük bir hapishanenin geniş bahçesine doğru koşuyoruz. Eğer ruhsal çöküntü içindeyseniz geçmişte yaşıyorsunuz. Eğer endişeliyseniz gelecekte yaşıyorsunuz. Eğer huzur içindeyseniz şu anda yaşıyorsunuz. İnsanlar, üzerinde kibirle yürüdükleri toprağın bir gün altında yatacakları gerçeğini unutmuş gibi görünüyorlar. Bütün acıların asıl sebebi bağlılıktır. Anlatamayacağım haller yaşadım. Hayra yor ve nasıl olduğunu sorma. Koşulsuz iman tüm insanların en derin manevi özlemidir. Susmak hikmettir, ancak onu yapan pek azdır. Erdemli insan olmanın sermayesi vaktidir. Ölü olsun, diri olsun sakın kimseyi küçük görme. Sonra helak olursun. Çünkü bilemezsin, belki o senden daha hayırlı biridir. Dünya hem isteyen hem de istenen bir şeydir. Ahir zamanda cahil ibadetliler ile fasık alimler çoğalır. En çirkin gıybet, riyakar ilim sahiplerinin yaptığı gıybettir. Filin lokması karıncaya verilmez. İbadetlere neşeli olarak başla. İnsan adaleti evvela kendi nefsinde tatbik etmeli.
En sağlam direniş, kalbi temiz tutmaktır. Seni senin için seven herkese güven, çünkü bu sahih bir sevgidir. Bir şeyi görmeden önce mutlaka Allah'ı görürüm. Düşünceleriyle perdelenmiş akıllar, perdelerinden kurtulmadıkça onu algılayamaz. İnsanın esasının dış şekil ve görünen kalıp değil, ahlak olduğudur. Çünkü kişinin ahirette şekli üzere değil de ahlakı üzere dirilecektir. Dışını süslemeye bakma, bir ay parçası gibi için nurlu olsun. Ölüm, içi dışı hile hurda dolu olan kişi için söz konusudur. O kişinin elbiselerinin altında gizli bir şeytan vardır. Kimde kalp hak bilgisiyle dolmadı, gayesizdir, hep muratsızdır adı. Nefsin en zor terk edebildiği kötü huy ise gurur, kibir ve enaniyettir. Nefsin kibirli başını ayaklarının altında ezmedikçe, Hakk'ın huzuruna götüren yolu nasıl bulabilirsin? Erkekler için sonuç, kadınlar içinse süreç önemlidir. Dünyadaki her şeyin Allah katında belirlenmiş bir ecele kadar devam ettiğini bilmemiz, benliğimize izzet kazandırır. Bazen namazda veya oruçta bulamadığın feyzi, bela ve mihnette bulursun. Eğer Cenab-ı Hak bir işi sürekli olarak senin lehine sonuçlandırıp verimli kılıyorsa, bu Allah Teala'nın seni bu işte görevlendirdiğinin bir göstergesidir. Mücahede olmadan müşahede olmaz. Kalbin ortaya koyduğu öyle sebepler vardır ki, akıl onları asla bilemez. Hak ile meşgul olmayan kalbi batıl işgal eder.
Dinlerin en iyisi doğruluk ve hoşgörüdür. Sen kendini bilmiyorsun, Rabbini nereden bileceksin? Akıl akılla birleşirse yüce bilgiler ortaya konur. Fakat nefis nefisle bir araya gelince haince hileler düzülür. Kulun Allah korkusu Allah'ı bildiği kadardır. Doğru insan mutluluk, yanlış insan tecrübe bırakır. Hiçbir şey boşa yaşanmaz. Nefsini en iyi bileniniz, Rabbini en iyi bileninizdir. Kusur bulanların yanında huzur bulamazsınız. Sevmek belki bir gün okur diye alim olmaktır. Akıllıların adeti sükût, cahilin adeti unutkanlıktır. Niçin boş yere dört bir yana koşturup duruyorsun? Kendine gel de düşün ki her şeyi gönül gözüyle görmek düşünceden de üstündür. Cahillik karanlıktır. İlim ise ölümsüzlük suyu. Zenginliğini toprağa taşıyana tanık oldun mu? Bırak başka sözü, sen seni izle, kendi suçun ile kendini gözle. Kelimelerin gönülde açtığı yarayı ancak kelimeler iyileştirebilir. Öğüt dinle, kurtuluş istiyorsan dilini tut. Çok konuşanların göğüsleri içinde kalpleri hastadır. Bir kişi kendi iyiliği ve ihsanının çokluğu hakkında sürekli konuşuyorsa, yapacağı bir kötülük onu mahcup ederek suskunluğa büründürür. Ancak Allah'ın kendisine sunduğu ihsanın çokluğundan bahseden bir kişi, elinden kötülük çıksa bile susmaz ve Allah'ın ihsanından bahsetmeye devam eder. Bir insanın kalbindeki aydınlık sözlerinden önce gelir. Bu şekilde aydınlattığı her yere sözlerinin etkisi de ulaşır. Her söz sadır olduğu kalbin kisvesine bürünmüş halde ortaya çıkar.
Manevi tabir için izin verilmiş kişinin sözleri, dinleyenler tarafından anlaşılır ve onun işaretleri insanlara gayet açık görünür. Senden yüz çevirene, senin de yüz çevirmen isabetlidir. İnsanlar sana kapılarını kapatırsa oradan uzaklaş ve bil ki bu ayrılık Allah'ın senin için yeni başlangıçlar yaratmasının bir yoludur. Bazen izhar etmene izin verilmeyen sırlar sana nurları sönük bir halde görünür. Bazen istikameti kemale ermemiş kişi kerametle rızıklandırılabilir. Sufi, kendisini dinleyenlerin anlayışını, kısıtlılıklarını, baskın gizli ön yargılarını göz önünde bulundurarak konuşmalı ve hareket etmelidir. Söz ve ibareler dinleyenler topluluğu için azık mesabesindedir. Senin o azıktan nasibin ancak yediğin kadarıdır. İnsanlardan bir şeyler almak için elini uzatma. Ancak onların suretinde verenin Allah Teala olduğunu görürsen alabilirsin. Bu takdirde de ilmin sana mubah kıldığı kadarını al. Bazen arif kişi ihtiyacını Allah'a bile arz etmekten haya eder. Çünkü onun takdiriyle yetinmektedir. Bu böyleyken Allah'ın kullarına nasıl olsun da arzı ihtiyaç etsin. Varlığın kökeni harekettedir. İşte bu yüzden bu dünyada da ahirette de yolculuk hiç durmaz. Bir hakikati yok etmek istiyorsan ona iyi saldırma, onu kötü savun. Ne mutlu Allah'ın kitabını öğrenen ve zorba olarak ölmeyen kimselere. Her özellik Müslümanda bulunabilir de hıyanet ve yalancılık bulunamaz. Sana inanan bir kimseye yalan söylemek çok büyük bir ihanettir.
Vaat tıpkı bir borç gibidir. Hatta borçtan daha önemlidir. Başına bela gelip de hoşnutluk ve sabır göstermedikçe hiç kimse imanın tadına varamaz. Hastalığını kimseye söyleme. Çünkü bu sessiz sınav seni yalnızca Allah'ın sonsuz rahmetine ve kudretine yakınlaştırır. Her acı çektiğinde, her gözyaşı döktüğünde bil ki bu Rabbinin sana olan sevgisinin bir işaretidir. Bu sıkıntılar seni arındırır, ruhunu yükseltir ve sana bu dünyanın ötesindeki ebedi aşkın ve huzurun kapılarını açar. Senin sabrın ve imanın gözlerden uzak bir ibadettir ve bu Allah'ın gözünde en değerli hediyedir. Hiç kimsenin bizzat tamamen anlamadan önce bir doktrin veya felsefe üzerinde fikir yürütmeye hakkı yoktur. Hatalarının kaderden ileri geldiğini söyleme. Yapıp ettiklerin senden kaynaklandığını aklından çıkarma. Onları alın yazısına bağlama. Ölüm korkusu iman eksikliğinden kaynaklanır. Hiç kimse, evet, hiç kimse yoktur ki dertsiz, kedersiz olsun. Gözleri görmeyenler hakikate nasıl ulaşabilir? Hayatta karşılaştığın sıkıntılara sabret, ferah günlerinde de Rabbine şükret. Sükût, akıllının mesleğidir. Yanmamış insana ateşi nasıl tarif edersin? Başkalarının gürültüsünü değil, kalbinin fısıltısını dinle. Cahillerle tartışmayın çünkü ben hiç galip gelemedim. Allah dik kafalıları değil, başı dik olanları sever. Farz et ki öldün, yalvardın ve yakardın, sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. Bir şeye karşı olacaksan onu bilmen gerekir. Bir şeyi savunacaksan onu daha iyi bilmen gerekir.
İlmiyle amel etmeyen alim, başkalarını giydirdiği halde kendisi çıplak olan iğne gibidir. Seven, sevdiğini memnun etmeyi, başkalarını memnun etmeye tercih eder.